Hayvanlar bir peygambere neden sen Allah'ın elçisisin dedi. Hazreti İshak aleyhisselamın peygamberliğini kabul etmeyen kavmi ondan sıra dışı bir kanıt istedi. Hayvanlar senin peygamberliğine şahitlik etmezse biz sana inanmayız dediler. Bunun üzerine Hazreti İshak, ey hayvanlar, söyleyin ben kimim dedi. Tilki, sen Allah'ın peygamberisin dedi. Ceylan, sen Halilullah'ın oğlusun diye cevap verdi. Keçi ise sen Allah'ın elçisisin, sana inanmayan ateşe gider dedi. Hazreti İshak aleyhisselam, Kudüs'te halkı dine davet ederken insanlar bu kez de eğer şu koca dağı yerinden oynatırsan sana iman ederiz dediler. Allah'ın izniyle dağ büyük bir sarsıntıyla yerinden oynadı. Bu mucizeyi gören Kudüs halkı iman etmeye başladı. Bir gün kavmine imanı anlatırken ona sığır derileri getirildi ve bunları dirilt denildi. İshak peygamber de derilerin içine kum doldurdu, ardından Allah'a dua etti. Deriler Allah'ın izniyle can bulup ayağa kalktı. Bir diğer mucizesi ise bereket üzerineydi. Hazreti İshak elini hangi koyuna sürerse o koyun Allah'ın izniyle hemen yavrulardı.